Merhabalar, önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere bebeklerde ek gıdalara nasıl başlıyorum, nasıl bir süreç yönetiyoruz onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi anne sütü olduğu sürece mutlaka bebeklerin emzirilmesi çok çok önemli ve hayati. Hatta ben annelere diyorum ki bu çocuğunuza hayatınız boyunca 3 kuşak önceki dedenizin köstekli saatini bile verseniz sütünüzden daha kıymetli bir hediye vermiş olmazsınız. Dolayısıyla da anne sütü bizim için çok çok önemli. Dolayısıyla ek gıdalara geçerken anne sütüne zarar vermeden hem ek gıdalara alıştırıp hem de 1 yaşında sofra çocuğu haline getirmeyi temel olarak hedefliyoruz. Şimdi burada nasıl başlıyorum? Bebek 5 aylık olduğunda, bu tamamen anne sütü alan bir bebekten bahsediyorum. Bebek 5 aylık olduğunda ki birinci verdiğim bilgi şudur. 1. Çocuğumuza minik minik tadımlıklara başlıyoruz. Fakat bu tadımlıkları böyle fazlaca bir miktarda vermiyoruz. Yani günde toplam bir tatlı kaşığını geçmemesini öneriyorum. Çünkü eğer çocuk fazla yerse doyar, doyarsa emmez, emmezse süt biter. Dolayısıyla kaş yapalım derken göz çıkarmış oluruz. O nedenle de çocuk çok istekli bile olsa, böyle ağzını şapırdatsa bile kesinlikle fazlasını vermiyoruz 5. ayda. Burada birinci söylediğim bu. İkinci söylediğim nokta, tüm ek gıdaları denerken ve tadımlık olarak verirken 3 gün kuralına göre hareket ediyoruz. Bu 3 gün kuralındaki maksat şudur. Biz bir ek gıdayı verdiğimiz zaman bir miktar damak tadı oluşsun ve herhangi bir alerji geliştiğinde de neye bağlı olarak bu alerjinin geliştiğini anlamak istiyoruz. Fakat bu da çocukta herhangi bir alerji yoksa, maşallah obur gibi de alıyorsa burada illa da 3 gün beklemenin bir mantığı yok. Dolayısıyla amaç bu belli. Buna göre hareket etmiş olmak istiyoruz. Üçüncü önemli nokta ise 1 yaşından önce vermememiz gereken gıdalar var. Dolayısıyla böyle bir durumda 1 yaştan önce denemeler dahi olsa bu gıdaları vermiyoruz. Nedir bunlar? Baklanın kendisi ölümcül kansızlık yapabilir, favizm yapabilir. Yumurtanın beyazı alerji yapar, bal felç yapar, balık zeka etkiler. Burada çok önemli Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri de tartışmalı. Kastım şu, maalesef denizlerimizi kirlettik ve artık balıklarda bize ağır metal kontaminasyonu olarak, kirlenmesi olarak bize dönüyor. Dolayısıyla burada 10. aydan itibaren Norveç somonu ya da hamsi ile başlamak makul gibi gözüküyor. Ama siz benim bulduğum balık temiz, ağır metal kontaminasyonu yok diyorsanız 6 aylıktan itibaren de verebilirsiniz. Bir de saf süt vermiyoruz. Yani baklanın kendisi, yumurtanın beyazı, bal, balık ve saf sütü vermiyoruz.
Şimdi bunlar ne yapıyor? Az önce de ifade ettim. Bakla kansızlık yapar, yumurtanın beyazı alerji yapar, bal felç yapar, balık zekayı etkiler dedik ve saf süt de bağırsakta kanama, kabızlık ve artı iki değerli elementlerin emiliminde azalmaya yol açar. O nedenle de bunları 1 yaştan önce vermiyoruz. Diğer önemli nokta tuz, baharat ve salça önermiyoruz. Burada tuz, baharat zaten önemli değil. Salça, hani ev yapımı salça kullanılabilir ama onun yerine bolca domates kullanabilirsiniz. İşlenmemiş, rahat, temiz domates verilebilir. Peki bu 5. ayda minik ek gıdaları tadımlık olarak verdik ve 6 aylık olduk. 6 aylık yavrumuz geldiğinde anne ile bu sefer ayrıntılı ve detaylı bir şekilde ek gıdaları konuşmuş oluyoruz. Bir kere 6 aylıktan itibaren çocuklarımıza ek gıda vermek zorundayız. Çünkü sizin sütünüz böyle çeşme gibi aksa, bebek de kana kana içse gene de büyüme ve gelişmesi için o süt yeterli olmayacaktır. Onun için de ek gıdalara başlanması gerekiyor. Bu ek gıdalara başlarken öyle bir süreçle yönetmemiz gerekir ki çocuk anne sütüne halel vermememiz lazım, azaltmamamız lazım. Hem de ek gıdaları verebiliyor olmamız lazım. Peki bu süreci nasıl yönetiyoruz? Ve 1 yaşında da sofraya oturtacağız. Yani ne demek sofraya oturtmak? Kızsa annesi, erkekse babası gibi bir hanımefendi, beyefendi gibi 1 yaşına geldiğinde sofraya oturacak, Allah ne vermişse yiyip içip kalkacak. Bu hale getirmek istiyoruz. Ama bunun bir süreci var. Peki bu süreci nasıl yönetiyoruz? Birinci olarak kıvam ne olmalıdır? Efendim 6 aylıktan itibaren 2 ayda bir püre, pürtüklü ve katıya doğru gidiyoruz. Yani 6 ile 8 ay blender, 8-10 ay rende ya da çatalla ezmek, 10 ile 12 aylıkta pişirildiğimiz gibi vermeyi kastediyoruz. Burada peki ikinci sorumuz ne kadar miktar verelim, kaç kaşık verelim? Öğün başına ayı kadar tatlı kaşığı veriyoruz. Örneğin bizim yavrumuz 6 aylık 6 tatlı kaşığı, 7 aylık 7 tatlı kaşığı gibi. Bu pratik olsun diye ifade ettiğim bir şey. Fakat eğer yavrumuz 6 aylık ama 10-12 kaşık alıyor, veriyoruz kesinlikle. Ya da 4 kaşık aldı, 5'i zinhar almam diyor, vermiyoruz. Yani çocuğun iradesine saygılı davranıyoruz. Kendimizi bu tabak bitecek diye bir motivasyona kesinlikle sürüklemiyoruz. Zaten isteseniz de onu yapamazsınız. Sonra gereksiz yere işte tablet, telefon izleterek çocuğu böyle dekortike bir şekilde, yani beynini hiç kullanmadan doyurmak ve beslemek yoluna giriyoruz. Bu doğru bir şey değildir. Felsefemiz şudur. Çocuk yemiyorsa aç değildir. Açsa yer zaten. Dolayısıyla sizin göreviniz ikram etmek, yemiyorsa da zorlamadan takibini ve süreci yönetmek. Şimdi burada çok önemli iki tane nokta var. Burada meme bağımlılığının ortaya çıkmaması açısından bunun kesinlikle çok iyi uygulanması lazım. Nedir o? Şimdi diyelim ki saat 12 yemek hazırladınız, çocuğuma yemek yedireceksiniz. Baktınız sütünüz var, Ve sütünüz varsa emzirdiniz, doydu, eyvallah, o öğün süt oldu. Yani dolayısıyla orada artık anne sütü verdik ve ek gıdayı vermiyoruz. Burada çok önemli bir nokta var. Diyelim ki sütünüz vardı, verdiniz ama yanılmışsınız, doymadı bebek. Ve ek gıda veriyorsunuz, alıyor. Verebilirsiniz, hiçbir sakıncası yok. Ama yemek hazırladınız, sütünüz de yok, ek gıdayı verdiniz. Bazı anneler şöyle diyor. Ya biraz da emsin işte, tatlı niyetine veriyorum ya da biraz sütüm var emsin. Sakın bunu yapmayın. Çünkü bunu yaptığınız zaman her zaman bebek için anne sütü daha cazibelidir ve daha kolay ve pratiktir. Dolayısıyla burada siz eğer ek gıdadan sonra anne sütü verirseniz çocuk bu sefer ya benim annem zaten beni emziriyor, dolayısıyla ben bu ek gıdayı ne yapacağım, almayayım diyor ve anne sütü verilmesini bekliyor. Bu sefer de siz ek gıdayı almadı bari emsin diye olmayan sütünüzü vermeye çalışıyorsunuz. Ve bir süre sonra artık çocuk ek gıdayı almıyor ve meme bağımlılığı ortaya çıkıyor. Bu gerçekten büyüme gelişme açısından ciddi bir handikap ve risk. Onun için lütfen pratik olarak ek gıdadan sonra kesinlikle anne sütü vermiyoruz. Burada bir art niyet var. Yani bebek böyle bir bağımlılığa girer düşüncesi var. Bazı bebekler hani ek gıdayı da alır, anne sütü de alır. Bunu tespit etmeden bu yola girmemek lazım. Peki çocuklarımızı ne kadar, ne sıklıkla besleyelim? Burada pratik olarak 3 ana 3 ara öğünü hepimiz biliyoruz. Yani sabah, öğle, akşam ana öğünler, kuşluk, ikindi ve yatmadan önce de ara öğünler. Şimdi az önce de saat 12'de yemek örneğinde verdiğim gibi burada bazı öğünlerde anne sütü varsa zaten anne sütü verdiniz. O öğün anne sütü oldu. Dolayısıyla günde 2-3 defa anne sütü, 2-3 defa da ek gıda aldı mı zaten bizim için yeterlidir. Burada peki çocuğumuza hangi gıdaları nasıl verelim? Şimdi ara öğünlerde yoğurt ve meyve öneriyorum. Ana öğünlerde ise kahvaltıda bir zeytin. Özellikle suda bekletip tuzunu aldıktan sonra kabuğunu soyup et kısmını güzel güzel yedirmemiz lazım. 2. Tahin pekmez. 3. Yumurtanın sarısı. Burada da nasıl verelimi sorulur genelde. Güzelce tam piştikten sonra bu anne sütüyle, suyla, meyve suyuyla bir miktar sulandırılıp ondan sonra zaten alıştıktan sonra bu sulandırmaya ihtiyaç kalmadan sarısını rahatlıkla verebilirsiniz. Diğer bir başlığımız da peynirler. Kaşar, labne hepsi dahil hepsini veriyoruz ama eski kaşar vermiyoruz. Çünkü oradaki küften dolayı karaciğer toksitesi artabilir. Diğer bir başlıksa çorbalar. Çorbalarda birkaç tane özellik çok önemli. Birincisi katı kıvamda olsun ki biraz kalorisi yüksek olsun. İki, içerisine mutlaka 2-3 defa çekilmiş kıyma eti katalım. Özellikle orta yağlı kuzu et tavsiye ederim. Üçüncüsü de bir miktar minik minik böyle ceviz, badem, fındık içi, incir, hurma, kayısı, dut, çekirdekli üzüm gibi bunları da bir miktar katarak çocuğumuza mutlaka bunların da verilmesini sağlamamız gerekiyor. Yine burada da bunların katılması sürecinde 2-3 gün kuralına mutlaka riayet ediyoruz. Zira buna riayet etmezseniz bir alerji geliştiğinde bunun neye bağlı olarak geliştiğini anlamamız mümkün değildir. Dolayısıyla kahvaltıda bunları vermeye çalışıyoruz ve daha da fazla yasakları dikkate alarak genişleterek devam ediyoruz. Bazen şöyle der, işte bunu almıyor, bunu veremiyoruz gibi. Hepimiz öyleyiz. Yani hepimiz rutin ve her gün aynı şeyleri yemiyoruz. Bebeklerde de bazen bıkkınlıklar ve isteksizlikler olabilir. Dolayısıyla orada alternatifler oluşturup onları vermemiz gerektiğini aklımızda tutmamız lazım. Peki yemek olarak nasıl verelim? Yemekleri nasıl verelim? Ben şöyle diyorum. Ben türlü yemeğini beğeniyorum ve çocuklarda da bu aslında pratiklik sağlayan bir şey. Buna karşı görüşler de var ama benim çocuklar hem gıda çeşitliliği hem de kilo alımı açısından şu ana kadar herhangi bir handikapını görmedim. Zaten aralıklı kan kontrollerinde de bunlarda sorun olmadığını görüyorum. Şimdi nedir bu? Ben türlü yemeğini tarif ediyorum. O da şöyle: patates artı bulguru zeytinyağı ya da tereyağıyla pişirdikten sonra çocuğun yaşına uygun kıvamına getirdikten sonra, örneğin yavru 7 aylık, o zaman blenderdan geçireceksin. Geçirdikten sonra çocuğumuza veriyoruz. Vermeden önce mutlaka üzerine 2-3 kaşık zeytinyağı gezdirilmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Birincisi zeytinyağı gibi değerli bir gıdayı almış olacak. İkincisi de ek gıdalara başladıktan sonra gelişecek kabızlığı bir miktar giderecek ve katkı sağlayacak. Bu açıdan çok önemli. Ondan sonra bu türlüye zaman içerisinde gene 2-3 günde bir kabak, patlıcan, soğan, sarımsak, ceviz, badem, fındık içi, incir, hurma, kayısı, dut, siyah çekirdekli üzüm gibi ve daha başka benim saymadığım yasaklar dışındaki gıdaları da ve bunları farklı zamanlarda farklı kombinasyonlar yaparak ekleyerek o yemeği zenginleştirerek ve güçlendirerek çocuğumuza vermeye çalışıyoruz. Buradaki temel hedefimiz şu: bol çeşitli, güvenli, temiz gıdayı çocuğumuza vermiş olmak. Bakın şu çok önemli. Ben bunları anlatırken annelerimize de kesinlikle benim için miktar çok önemli değil. Çeşit bu çok daha önemli. Dolayısıyla çocuğumuza ne kadar çeşitli gıdayı verirsek çocuğumuzun büyüme ve gelişmesi, kaliteli büyüme ve gelişmesi o kadar iyi olacaktır. Burada gene zaten kilo alımını biz 6 aylıktan itibaren 6-9 aylık işte günde 15-18, 9 ile 12 aylık dönemde de 12-15 gram günlük kilo alması gerekiyor. Zaten biz bunu takip ediyoruz. Zaten biz bunları size anlatırız. Dolayısıyla burada çeşitlilik üzerinde durmak çok önemli. Peki diyelim ki bir gıdaya alerjisi oldu. Buna nasıl yaklaşıyoruz? Şimdi alerji dediğimizde mesela yoğurt veriyor. Annemiz diyor ki işte ağzının bu dudaklarının kenarında 3-5 tane döküntü ortaya çıktı. Bunu biz kesinlikle alerjiden saymıyoruz ve lütfen beslemeye devam ediniz diyoruz. Ama çocuğun cildinde, Kollarında, bacaklarında ve gövdesinde yaygın döküntüler ortaya çıktı, kaşıntılı. O zaman o gıdaya bir hafta 10 gün duruma göre ara veriyoruz. Sonra tekrar o gıdaya yavaş yavaş ekleyerek devam ediyoruz. Yani o gıdayı tümüyle listeden çıkarmak için gerçekten devam eden, süregen bir alerjisinin olup olmadığına dikkat ediyoruz. Değilse o zaman çok kolayca değerli bir gıdayı belki de çocuğumuzu vermemiş oluyoruz gereksiz yere. O nedenle de bu kararı vermeden önce kesin bir şekilde alerjiden emin olmamız gerekiyor. Onun dışında gene yemekleri de çocuğumuza ikram etmeden önce üzerine gene bir iki kaşık zeytinyağı gezdirerek vermemiz kabızlığı önlemek açısından çok önemli. Değerli anneler babalar, ek gıdalara geçiş süreci çok zevkli ve eğlenceli. Ama eğer kafanızda bir şablon oluşturarak bu tabak bitecek, bu yemek yenecek gibi çocuğa böyle baskı kurarak onun iradesi dışında harekete sevk ederek yaklaşırsanız kesinlikle başaramayacaksınız. Belki de normal davransanız çok mükemmel olacak ve eğlenceli olacak olan bu süreci gereksiz yere zorlaştırmış olursunuz ve çocuğun yiyeceği birçok gıdayı da veremez hale getirmiş olursunuz. Yani bebek o gıdaya ilaç muamelesi yapmaya başlar. Hani siz ilacı vermeye çalışırken ağzını kapatır ya, aynen ek gıdaları faydalı ve belki de alacağı bir gıdayı alamaz hale getirirsiniz. O nedenle de lütfen burada temel şey şudur. Çocuğumuzu zorlamadan onun iradesine saygılı bir şekilde ikramda bulunmamız gerekiyor. Zorlamamamız gerekiyor. İkinci önemli noktada çocuk gıdayı alsın diye telefon, tablet vesairede bir çizgi film açarak çocuğun onu gözleri oradayken hadi uç uç yavrum al bunu ye diye kesinlikle bir yöntem ve metot kullanmıyoruz. Sloganımız şudur. Çocuk yemiyorsa aç değildir. Açsa yer. Bu kadar. Başka bir konuda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.